Özledim özledim. Vallahi billahi özledim. O kadar oldu ki artık. Zevk alıyorum. Oy. İnşallah bu yayında çıkarıp sallayacağım ve banlanacağız ve yine reklamım olacak. Herkes ünlü oç yayıncı banlandı diyecek. Ve herkes beni izleyecek. En çok ben izleneceğim. Aa, bok var sanki. Allah'ım. İrtiyor. Neyle ilgileneceğiz? Orospu çocuğu şey anlatıyoruz adamlara diyor. <laughs> Trenin de bunu diyor şimdi. Ben de niye ilgileneceğiz onu anlamadım. Ha,
Anca pazardan şey alıyorsun oğlum. Torba alıyorsun bir tane. Poşet alıyorsun. Poşet. Onu çanta zannediyorsun. Çanta sanıyorsun onu böyle. Çanta pazardan 10 kuruşa poşet alıyorsun. Onu da toptan alıyorsun oğlum. Yırtılıyor ya. Beşli alıyorsun. 5 tanesini üst üste koyuyorsun. O kadar boktan ki. Bir tane ediyor anca. Bir tane ediyor. 1000 torbası falan ediyor hani. Öyle güzel oluyor anca. Öyle idare ediyor. Bir tane güçlü oluyor o zaman. Ne yapıyorsun? Onu da yırtıp pırt yırtılıyor. Şimdi dur bir dakika. Şey yapmam lazım.
Oh shit, zengin geldi. Seni tebrik ediyorum. Aramıza hoş geldin bakayım.
Hayret bir şey ya. 30 kere sesi kapattım lan bu arada. Sazanlara bak nasıl yazıyorlar. <laughs> Ses gitti yazıyorlar. Macaristan nasıl gideyim? Orada bir tane tepe bana göstereceksiniz. Aa şuraya gitsene, çeksene. Tamam gideyim he. Şimdi oradan çek. He, biraz daha yaklaş. He, geliyorum lan, ne var he? Aşağıda şey var bir tane uçurum falan var böyle. He, tamam atla şimdi. He, atla mı tamam he. Diye aşağı atlayacağım ondan sonra yok işte. Kodumun yayıncısı canlı yayında atladı. Öldü. Sizin yüzünüzden zaten başıma gelmedi kalmadı. Maddi manevi ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Ah. Tabii zengin olunca artık bak geçireceğim. Şöyle bak. Şöyle bak yavaş. Görüyor musun nasıl ya? Bak böyle bak. Sen de çıldıracaksın orada. Aa! Aa! Deliriyorum. Aa! Aa! Kuduruyorum, çıldırıyorum. Aa! <laughs> Allah manyak mıdır nedir ya? Tükendi. Tabii tükenir. Niye? Oğuz Sasi'nin kartı diye. Niye tükenir? Tabii tükenecek. Ne olacaktı? Resup geldi. Resup. Resubullah geldi. Oğlum.